Merhaba Otovitrin tutkunları. Bugün sizleri şık ve güçlü Hyundai i otuz Elite ile tanıştırıyoruz. Hyundai bir altı dizel motorunun yüz yirmi sekiz beygirlik güçlü performansıyla otomatik şanzıman ve zengin donanımıyla birleştiriyor. Otomatik şanzıman vites değişimlerini sorunsuz bir şekilde gerçekleştiriyor ve böylece trafikte ve uzun yolculuklarda daha rahat bir sürüş sağlıyor. Panoramik açılan camtavan sayesinde güneşin tadını çıkarırken ferah iç mekanın keyfini süreceksiniz. i otuz Elite'in iç mekanı yüksek kaliteli malzemeler ve modern tasarımıyla dikkat çekiyor. Kumaş deri kombinasyonlu koltuklar, elektrikli sürücü koltuğu, anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma, geri görüş kamerası ve sayamadığım birçok özelliği mevcuttur. üç yüz yetmiş sekiz litrelik bagajı arka koltuklar yatırıldığında bin üç yüz on altı litreye çıkıyor. Performans, donanım ve şıklık arıyorsanız Otovitrin'le iletişime geçebilirsiniz.